Merhaba arkadaşlar. Bugün biz içinden topu göndermece oynuyoruz. Hadi hep beraber başlayalım. İlk önce bu geçti. Çok güzel bir şey bulduk. Çok güzel. Ana geri geldi. Ana bu nedir? Bunlar yuvaya giriyor. Bu da geri geldi. Kesin bunlardan biri onu ittirebilir. İttirdi vallahi. Geri gelenler var mı acaba? Bak az kalsın pembe de geri geliyordu. Şu da geri gelmeye başlıyor. Aha. Geri gelmemiş. Ama azıcık geri gelmiş. O da geri gelmiş. Aa, o da geri geldi. Turuncu geri geldi. Ana onu getirdi. Birazcık ay sarı içinde kaldı ama geri çıktı. Uy, ne güzel kayıyor. Uy, uy. Hepsi kaydı. Evet arkadaşlar, şimdi kaydıraktan uy diye atacağız. Ay. Attık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ay sekiz geri gel. Sekiz. E yine geldi.
Topları orada ne kadar tutabilirsen. Düşenleri almayacağız. Burada bakalım kaç tane, kaç tane durabilecek.
Düştüm sana top. Sekiz.
Hayır. Ha, geri geldi. Şu an beş tane, altı tane kaldı.
Sekiz. Dokuz. On.
Ha, geri geldi.
On bir. On iki.
Pembe tekrar gelecek gibi gelmedi.
On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. Ama değişik bir top.
Hı, turuncu.
On sekize altmış mıydım?
Evet.
On dokuz. Yirmi. Yirmi bir.
yirmi iki.
Geri geldi.
yirmi iki.
Olmadı. Şimdi yirmi iki tane toptan kaç tanesini durdurabildin? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz topu durdurabildin.
Evet.
Aferin sana.
Bay bay arkadaşlar.